İlk doktor konuğumuz uzman doktor Halil Aksu. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler hocam.
Diğer konuğumuz da Tülay Soner. Hoş geldiniz doktor hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Hocam ilk önce sizinle başlamak istiyorum. Anestezi nedir? Bize anestezinin kelime anlamı olarak bir tanımını yapabilir misiniz?
Anestezi temel olarak ağrının yitirilmesi demektir. Latince tam karşılıyor. Tabii insanın varoluşundan beri anesteziyle ilgili, ağrı duymama ile ilgili bir şeyler yapılmış. Binlerce yıllık insanlık tarihi, milyonlarca bir anlamda anestezi tarihi.
Evet.
O günlerden buraya kadar gelmiştir. Şimdi tabii hastanın uyuması, bilincinin yitirmesi, cerrahların rahat ameliyat yapması için gerekli ortam oluşturmak demek şu andaki anlamı.
Hı hı.
Anestezinin ağrı dindirme terimin dışında genel olarak hastayı rahat, dingin bir halde hangi ameliyat söz konusu o ameliyatı yapma koşullarını sağlamaktır.
Hocam anlıyoruz ki anestezi aslında ağrıya dindirmekten öte bir şey değil. Sadece konforlu bir şekilde hastanın ameliyat masasında yatıp hiçbir ağrı ve acı duymadan hayatına ya da operasyonuna evet devam etmesi.
Yapılan eylemler bütünü.
Şimdi şöyle bir şey okudum ben araştırırken. İlk anestezinin kullanımıyla ilgili olarak Tanrı'nın insanı yaratırken, yani Havva'yı yaratırken Adem'in kaburgasından alarak yaratması esnasında ilk anestezi Adem'i uyutarak verilmiş Tanrı tarafından gibi bir söylem geçiyor ve bu aslında sizin mesleğinizi tanrısallaştıran bir durum.
Öyle. Yani hastalar zaten önce Allah sonra size güveniyoruz derler yani.
Aynen öyle.
Muhtemelen bu gerçeğe dayalı.
Evet, temelde var aslında böyle bir şey.
Evet.
Şimdi anestezist kimdir, işte neleri yapar gibi konularda biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Anestezi verme eylemi, yani cerrahın dışındaki fiziksel ortamı hazırlayan kişidir esasında. Yani üniversitelerdeki modern şeyi anesteziyoloji ve reanimasyondur. Yani hastanın ağrısını dindirme, uyutma ve reanime etme, yeniden canlandırma, bedene ilişkin her türlü uyutma, uyandırma, onu ayakta tutma eylemini, işte komaya sokma, geri getirme eylemini yapan kişidir anestezi.
Evet.
Ve bunlar,
Tam bir teslimiyet söz konusu aslında size.
evet, hastanın bedenini teslim alırız, ruhunu teslim alırız, sonra daha iyi şekilde onu geri veririz. Esasında yaptığımız iş bir anlamda budur. Siz bu kadar programda bir sürü doktorla görüştünüz.
Evet.
Bizim arkadaşlar, cerrahlar, plastik cerrahlar, ürologlar, hepsi kendi dünyalarını, kendi işlerini, insan bedenine ait bir sürü sorunlarını ve çözümlerini anlattılar. Ama biz o anlattıkları şeyin diğer tarafıyız, perde arkasıyız.
Madalyonun diğer yüzüsünüz ve sorumluluğun çok büyük bir kısmını alan tarafsınız aslında.
Diğer yüzüyüz. Diğer hayatıyız. Her sabah Uyandığımızda o günkü ameliyata ilişkin binlerce ayrıntıyı cerrahla birlikte ve diğer ekip arkadaşlarla birlikte düşünür, çözer ve en mükemmel ortamı hazırlamaya çalışırız.
Hı hı. Mutlaka.
Yaptığımız iş budur. Anestezist bunu yapan kişidir.
Evet.
Klasik yani şeyde halk arası narkoz ya da narkozcu diye bilinen eski yıllardan gelme şeyde artık son yıllarda gelişen bilimle birlikte kuralları, koşulları daha da oturmuş olan, önemi bilinmiş olan ve değeri arttıkça da cerrahiye çığır açan bir bilim dalıdır bence anestezi böyle.
Narkozcu. Hı hı. Kesinlikle. Çünkü siz anestezistler hem hastanın hem de cerrahın o çalışma ortamındaki konforunu sağlayan tarafsınız.
İkisinin de yol arkadaşıdır esasında. Cerrahın da yol arkadaşıdır, hayatını kolaylaştırır.
Evet.
Hastaların esas yol arkadaşıdır. Biz de her zaman hastanın tarafındayızdır.
Mutlaka.
Bedenini teslim alırız, ameliyatta işlerin yolunda gitmesi için her türlü koşulu onlar için yaratırız ve denetleriz.
Hı hı.
Yaptığımız iş budur.
Evet. Peki Tülay Hanım, kişiler sizinle ne şekilde iletişim kuruyorlar? Hastalar sadece cerrahlara mı geliyorlar yoksa sizinle de iletişim kurup bilgiler alıp size nasıl teslim olacakları konusunda bir takım sohbet etme ihtiyaçları duyuyorlar mı? Halk henüz o bilince geldi mi diyelim ya da.
Aslında benim ihtisasa başladığım ilk yıllarda anestezinin önemi toplum tarafından daha az biliniyordu ve cerrahlara daha fazla yöneliyordu insanlar. Ama yıllar içerisinde, yaklaşık bir 15-20 sene içerisinde artık insanlar cerrahlarını seçiyorlar. Fakat mutlaka ve mutlaka anestezi doktoruyla ameliyat öncesinde tanışmak, anestezi hakkında bilgi almak, anestezi yöntemini hatta tartışmak, neye uygulanacağını tartışmak istiyorlar ve bu hastaların aslında ameliyata giriş sırasındaki rahatlıkları açısından, dolayısıyla da anesteziden çıkıştaki rahatlığını etkiler bu. Anesteziden çıkışta, ameliyattan çıkıştaki rahatlığı açısından çok önemli. Ayrıca tabii bizim hastayı değerlendirmemiz, hastaya vereceğimiz anestezi tipini belirlemek açısından önemli. Tabii oturup cerrahla da mutlaka bu ameliyat tipi nedir, neler yapılacak, mutlaka hastanın laboratuvar bulguları değerlendirilip ona göre bir ön hazırlık yapmamız gerekiyor hasta için. Dolayısıyla da hastayı mutlaka önceden değerlendirilmesi zaten gerekiyor ve toplum artık bu bilince erişti bence.
Ne kadar güzel. <laughs>
Yani iyi bir ameliyat, iyi bir ön hazırlık demek öncelikle.
Bence de güzel. Tabii.
Hastalar bedenini teslim etmeden önce genç hastalarda çok sorun yoktur ama bazen bir ameliyat çok sürprizlere gelebilir.
Kesinlikle.
Onun için öncesini, diğer beden sorunlarını, kullandığı ilaçları, içtiği içkileri, sigaraları, yaşam biçimini, kilosunu, her şeyi bilmek, her şeyi çözmek, ona göre dizayn etmek zorundasın.
Evet. Mutlaka. Her şeyi daha çok siz sorguluyorsunuz, değil mi?
Yani hastanın hikayesini mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
O geçmişteki hikayesini. Herhangi bir şey alerjisi var mı? Daha önce genel anestezi aldı ve onda bir sorun yaşadı mı? Genç hasta da olsa bazı ailesel hastalıklara bağlı anestezide problem yaşayabilir.
Çok sık görülen bir şey değil Allah'tan bu ama mutlaka bilinmesi gerekir ki onların önlemlerini alabilelim.
Ama daha öncesinde çok ciddi sıkıntılar yaşadığı için belki de insanlar anesteziye karşı bu kadar ürkekler, bilmedikleri için bu kadar daha korkak ve tepkiyle yaklaşıyorlar. Ama dediğiniz gibi biraz daha bilinç seviyesinin yükselmesi çok sevindirici bir durum. Türlerinden biraz bahsedelim istiyorum ben ama özellikle Tülay Hanım, spinal ve epidural anesteziler var.
Tülay Hanım.
Kadın doğumda daha çok kullandığınız, beyin cerrahisinde ve ortopedide de artık çok sık kullanılmaya başlanan bir anestezi cinsi.
Evet.
Hasta konforunu çok artırıyor ve yaşlı kişiler tamamen çok daha rahat, hani genel anestezi alması sakıncalı kişiler açısından çok konforu yüksek bir anestezi cinsi. Bunlarla ilgili biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii anestezi aslında kabaca Halil Bey'in bahsettiği gibi çok fazla anestezi çeşidi var ama kabaca 3'e ya da 4'e ayırabiliriz. Genel anestezi, bölgesel anestezi ya da rejyonel anestezi, lokal anestezi ve sedasyonla beraber baz anestezi dediğimiz daha hafif, light, hastanın da koopere olduğu, yani cerrahıyla beraber konuşarak ameliyatın gittiği anestezi tipleri.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunlardan genel anesteziden çok kısa olarak bahsedersek, genel anestezi bir bilinmezlik dönemi. Yani hasta orada hiçbir şey hatırlamıyor ve bilinmez olan her şey insanı daha fazla korkutur.
Evet.
Anestezide de genel korku aslında bir anlamda ondan kaynaklanıyor. Çünkü verdiğimiz ilaçlarla hastanın bilinci kayboluyor ve bu bir uyku şeklinde değil, cerrahi düzeyde ağrısızlık dönemine kadar hastanın tüm duyuları yitiyor. Bu arada kas gevşemesi de sağlanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla solunumu da kendine ait değil. Verdiğimiz ilaçlarla bu başlar, daha sonra soluk borusuna konulan bir tüp vasıtasıyla solunum yoluyla verilen anestezi gazlarla devam ettirilir. Tabii bu arada cerrahın daha rahat çalışabilmesi için kas gevşemesini sağlayan ilaçlar da verilir. Bu tamamen hastanın bilincinin kaybolduğu bir anestezi tipi. Tabii bir takım ameliyatlar sadece genel anesteziyle yapılabiliyor. Bölgesel anestezide anestezinin seçimi cerrahın, daha doğrusu yapılacak ameliyatın bölgesine göre değişiyor. Sizin de söylediğiniz gibi kadın doğum, sezaryen ameliyatları, ağrısız doğumlar, bacaklarda vücudun belden aşağısını ilgilendiren ortopedik cerrahide, ürolojik cerrahide, tur ameliyatlarında, yani prostat ameliyatlarında, özellikle lomber bel fıtığı ameliyatlarında, lomber disk dediğimiz bel fıtığı ameliyatlarında, nöroşirurjinin alanına giren ameliyatlarda çok kolaylıkla ve rahatlıkla cerrahın da daha rahat çalışabileceği bir ortamı rejyonel anesteziyle, yani epidural anesteziyle sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Epidural anestezide Cem Bey'in de bahsettiği gibi merkezi sinir sisteminin çevresinde oynuyoruz. Dolayısıyla steriliteye çok dikkat etmemiz gerekir.
Hı hı. Aslında çok da tecrübeli ellerin dokunması gerekiyor direkt.
Steril koşullarda ve tecrübeli ellerle yapılması gerekiyor gerçekten.
Evet. Hı hı.
Çünkü bu görmeden yaptığınız bir işlem ve tamamen sizin hissinize, el becerinize dayalı bir işlem.
Hı hı.
Spinal anestezi de bölgesel anestezinin bir başka şekli. Onda epidural anestezinin bir kat önüne geçiyorsunuz. Bir zar öne ilaç veriyorsunuz.
Hı hı. Yine bel boşluğuna yapılan.
Gene bel boşluğunda aynı sistemle yapılıyor.
<clears throat> Hı hı.
Onun bir farklılığı epidural anesteziye göre kas gücünü de yitirtiyor ve tamamen blok sağlıyor. Hissi, dokunma hissini de alıyor. Bu özellikle sezaryen ameliyatları için kombine anestezi dediğimiz epidural artı spinal anesteziyi tercih edilmesine neden oluyor.
Hı hı.
Çünkü bebek çıkartılırken o rahmin gerilmesi olayını, dokunma hissini ortadan kaldırmadığı için epidural anesteziyle, sadece epidural anesteziyle onu bertaraf edemiyorsunuz ve hasta çok rahatsızlık hissedebiliyor.
Hı hı.
Onun için buna spinal anesteziyi de ilave ederseniz eğer kas gücünü de hastanın elinden alıyorsunuz. Dolayısıyla hem bebek çıkışı daha rahat oluyor, hem cerrah rahat ediyor, hem de bebek daha rahat çıkmış oluyor.
Hı hı. Evet. Hasar görmeden kolayca çıkmış oluyor.
Tabii şimdi annelerin ve cerrahın epidural ve spinal anesteziyi sezaryen ameliyatlarında tercih etmelerinin bir nedeni de sistemik dolaşıma ilaç vermiyorsunuz. Dolayısıyla plasenta yoluyla, yani bebeğin eşiyle bu bebeğe geçmiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü çok minimal geçişi var. Zaten o sürede bebek çıkartılmış oluyor.
Hı hı. Peki bu anestezik ilaçlar dediniz. Çok riskli ilaçlar mıdır? Aslında hani sizin sorumluluğunuz çok büyük. Kişi tamamen size teslim oluyor. Bedeni, bilinci, her şeyi gitmiş durumda ve tamamen sizin ellerinizde. Dolaşımı siz sağlıyorsunuz, solunumunu siz sağlıyorsunuz. Her şeyi kontrol eden, takip eden taraf sizsiniz. Bu kullandığınız anestezik ilaçları da her vücudun ve bünyenin verdiği reaksiyon farklı. Kişilere yaklaşımınız çok önemli o yüzden. Bu ilaçlarınız ne tür riskler içerir ya da böyle çok ciddi korkulası şeyler midir?
Yani her zaman için yaptığın işi korkarak demeyeyim ama emniyetli yapmak çok önemli.
Hı hı.
Çünkü siz direkt bunu damar yoluna veriyorsunuz. Damar yoluna verdiğiniz her şey 1-2 saniye içerisinde, saniyeler içerisinde vücudu etkiler. Onun için dozunuzu iyi ayarlamanız lazım ve hastanın verdiği yanıtı ölçerek yapmanız lazım.
Hı hı.
Yani adım adım gitmeniz lazım. Anestezi ilaçları her intravenöz dediğimiz damar yoluna verilen ilaçlar gibi yüksek riskli ilaçlar grubundandır. Çünkü bunların etkisi anidir, hemen ortaya çıkar. En büyük etkileri dozunda vermezseniz veya işte bir hastanın yanıtı çok daha fazla olursa en büyük etkisi kan basıncını ani düşürmesi.
Hı hı.
Bunun tabii çok daha bunu çok kolay manipüle edebilirsiniz, çok kolay geri döndürebilirsiniz. Bu bölgesel anestezilerde bulantı, kusma olabilir. Bunu da çok rahat manipüle edebilirsiniz. Hastanın dolaşım sistemini etkiler, en fazla onu etkiler ve tabii solunumunu etkiler. Ama zaten rejyonel anestezide solunumunu etkilemesi beklemediğimiz bir komplikasyon.
Hı hı.
Solunumunu etkilemesi genel anestezide olur. Onu da zaten önlemini alıp solunum borusundan koyduğumuz tüple biz kendimiz solutuyoruz.
Yüksek riskli ilaçlar doğru ama işin ehli ellerde ve ne kadar ehli olursan da ol, emniyeti hiçbir zaman elden bırakmadan uygulanması gereken ilaçlar.
Hı hı.